Cherokee'nin tamponlarını, köşesini falan boyattırdım. Şimdi de şu orta bantlarını sarıya boyayacağım. Maskesini yaptım. Şimdi bir kat attım. Tekrar bir daha atacağım. Şimdi ikinci katını atıyorum. Evet, gayet güzel oldu. Bir kat daha attı mı ön tampon tamam. Bir kat atalım. Biraz sonra bir daha. Evet. Şeritlere boyama işlemimi yaptım. Arabayı gayet güzel açtı. Çok boğuk duruyordu. Komple boyamışlar. 30 liraya bir sprey boya yaptırdım. İşte bantı gazetesi. Bence gayet güzel oldu. Şimdi arabanın artık resimlerini çekeyim. İlanı atayım. Evet arkadaşlar, Cherokee'yi de bitirdim. İlanı atacağım. Bakalım nasıl oldu Cherokee. Beğenecek misiniz? Zaten çok fazla da bir şey yoktu arabanın. Tamponlarında hasar vardı. Köşelerde boya ihtiyacı olan yerler. Pasta cilası yapıldı. Tamponları boyandı. Marşpiyellerinde çürükler vardı. Marşpiyelleri boyandı. İşte sarı şeritleri zaten ben yaptım. Evet. Ha, içinden de arabanın sağ kapı camları çalışmıyordu. Onlar yapıldı. Direksiyon yağ bidonundan yağ kaçırıyordu. Bidon değişti. Bu direksiyonun dikmesi yapıldı. Şurada biraz aşınması vardı ama aslında şu korna yerlerinden dolayı da çok hoşuma gitmedi de artık sökmeyiz. Temizlenince çok güzel bir araba oldu bence.
İnşallah yeni sahibine uzun bir süre kazasız belasız arabalık yapar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma destek olup abone olursanız sevinirim. Lütfen eşinize dostuna paylaşın. Kanalımız büyüsün. Şu ara piyasa biraz malum, araba fiyatları çok yüksek olduğu için hızlı ticaretler yapamıyoruz. Ve bu yüzden de sık sık video atamıyorum. Elimden geldiğince inşallah daha sıklıkla daha çok bir güzel videolar gelecek. İhaleler de halen açılmadı. Beklemedeyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.